Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki bin yirmi sınavlarında en çok çıkan otuz adet trafik sorusu çözeceğiz arkadaşlar. Sınavlara giren arkadaşlara başarılar diliyorum. yüzde yüz sınavlarda size de çıkacak sorular arkadaşlar. Birinci sorumuzdan itibaren başlıyoruz. Birinci sorumuz, karayollarında can ve mal güvenliği yönünden trafik düzeninin sağlanması ve alınacak önlemlerin belirlenmesi amacıyla çıkarılan kanun aşağıdakilerden hangisidir? A. Medeni Kanun, B. Türk Ceza Kanunu, C. Karayolları Trafik Kanunu, D. iki bin sekiz yüz yetmiş iki sayılı Çevre Kanunu. Cevabımız Karayolları Trafik Kanunu, Ceyhan seçeneği olacaktır arkadaşlar. İkinci sorumuz, İnsan faktörünün kazalarda oynadığı rolü belirlemek ve araştırma bulgularından yola çıkarak kazaları engelleyebilecek önlemler üretmek aşağıdakilerden hangisinin alanına girer? A. Adli tıp, B. Kazazede, D. İlk yardımcı, D. Trafik psikolojisi. Arkadaşlar burada insan faktörünün kazalarda rol oynadığı, rol oynadığını belirlemek, araştırmak, kazaları engelleyebilecek önlemler üretmek trafik psikolojisi alanına giriyor. Cevabımız Denizli seçeneği olacaktır. Üçüncü sorumuz trafik levhalarıyla ilgili. Aşağıdaki trafik işaret levhalarından hangisi ana yol tali yol kavşağı değildir? Yani üç tanesi ana yol tali yol işaretimiz olacak. Bir tanesi ise ana yol tali yol kavşağı değil. Hangi seçenek? Seçeneklere baktığımızda Adana seçeneğinde kontrolsüz kavşak işaretimiz var. Cevap Adana. Dördüncü sorumuza bakalım. Şekildeki gibi bir kavşakta karşılaşan araçların geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır?
Evet. Ee, ana yol tali yol işaretimiz var. Öncelikle geçiş üstünlüğüne sahip aracımız var. Polis ilk önce geçer. Bakın önce iki numara. Sonra ana yoldaki polis otobüs dönüş yapıyor. Bakın arkadaşlar. Kamyon ana yolda seyir halinde düz gidiyor. Tali yolda dört numara. Ee, daha sonra bir numara, sonra dönüş yapan üç numara, en sonda dört numara geçiş hakkına sahiptir. iki, bir, üç, dört, iki, bir, üç, dört. Hangi şıkta? Bursa seçeneğinde var cevap. Beşinci sorumuza bakalım. Yukarıda verilenler için hangisi söylenir? bir. Gece öndeki araç geçilirken uzağa gösteren ışıkların kullanılması gerekir. iki. Sis ışıklarının sis, kar, şiddetli yağmur sebebiyle görüşün yetersiz olduğu haller dışında kullanılması yasaktır. Evet arkadaşlar, iki yasak. Birinci gece ön, öndeki araç geçirirken uzağa gösteren ışıkların kullanılması, e, kullanılması gerekir. Hayır, yanlış. Yakını gösteren farlar kullanılır. Bir yanlış, iki doğrudur. Seçeneklerde Adana seçeneği doğrudur. Altıncı sorumuz, aralıklarla yanıp sönen kırmızı ışık aşağıdaki trafik ile işaretlerinden hangisiyle aynı anlamdadır? A. Dur, B. Yol ver, C. Taşıt giremez. Motosiklet hariç taşıt trafiğine kapalı. Yol. Aralıklarla yanıp sönen kırmızı ışık dur levhasıyla aynı anlamdadır. A seçeneğimiz doğrudur. Yedinci sorumuz, şekildeki resme göre hangi aracın ilk geçiş hakkı vardır? Şekle baktığımızda yine düz gidenler, bakın ne var burada? Düz giden dönüş yapanlara göre önceliklidir. Evet. Geçiş hakkı sıralamasına göre at arabası en son geçmelidir. Motosiklet dönüş yaptığı için en son geçecek.
Kamyonet ve otomobil var. Kamyonetin sağında otomobil olduğu için ilk geçiş hakkına sahip otomobildir. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Sekizinci sorumuz. Verilenlerden hangileri geçiş üstünlüğüne sahip araçlardandır? bir. İtfaiye araçları, iki. Toplu taşıma araçları, üç. Yaralı ve acil hasta taşıyan araçlar. İtfaiye araçları ve yaralı acil hasta taşıyan araçlar geçiş üstüne sahip araçlar arasındadır. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Dokuzuncu sorumuz, aksine bir işaret yoksa eğimsiz iki yönlü dar yolda otomobil ile otobüsün karşılaşması durumunda hangisi diğerine yol vermelidir? Otomobil, otobüs, ee, arkadaşlar daralan kaplamalarda bütün araçlar otomobile yol vermek zorundadır. Otobüs otomobile yol vermelidir. Bursa seçeneğimiz doğrudur. Onuncu sorumuz. Yandaki trafik işaretlerinden hangisi öndeki taşıtı geçme yasağının sona erdiğini bildirir? Adana seçeneğinde azami hız sınırı ellinin üstüne çıkabilirsin. Bursa seçeneğinde taşıt sollama yasak. Ceyhan seçeneğinde taşıt sollayabilirsin. Sona erdiğini, taşıtı, öndeki taşıtı geçme yasağının sona erdiğini bildiriyor. Denizli seçeneğinde ise motosiklet hariç motorlu taşıtların e, girmesi yasaktır. Burada Ceyhan seçeneğimiz doğrudur. on birinci sorumuz. Arıza nedeniyle yolda kalan araçların sürücüleri tehlikeye meydan vermemek için aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? A. Aracın videsini boşa almalı. B. Araçta gözcü bulundurmalı. C. Aracın kapılarını açık tutmalı. D. Aracı yol dışına veya bankete çıkarıp işaretlemeli. Evet, arıza nedeniyle yolda kalan araçlar e, tehlikeye meydan vermemek için aracı yol dışına veya bankete çıkarıp işaretleme yapmak zorundadırlar. Denizli seçeneğimiz doğrudur.
on ikinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi Emniyet Genel Müdürlüğü'nün görevlerinden biri değildir? A. Araçların muayenesini yapmak. B. Duran ve akan trafiği düzenlemek ve yönetmek. C. Araçların tescil işlemlerini yaparak belge ve plakalarını vermek. D. El koyduğu trafik kazalarında trafik kaza tespit tutanağı düzenlemek. Seçeneklerde araçların muayenelerini Emniyet Müdürlüğü yapmaz, yaptırmaz. Ulaştırma Bakanlığı'na bağlıdır. Muayene istasyonları Ulaştırma Bakanlığı yaptırır. A seçeneği Emniyet Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasında değildir. on üçüncü sorumuz yakını ve uzağı gösteren farlarla ilgili gelen bir soru. Geceleri karayolunda karşı yönden gelen sürücülerin gözlerini kamaştırmamak için hangi ışıkların yakılması zorunludur? Geceleri karşı yönden gelen e, sürücülerin gözlerini kamaştırmamak için park ışıkları, acil uyarı ışıkları, uzağı gösteren ışıklar, yakını gösteren ışıklar. Yakını gösteren ışıkların yakılması gerekir. Yakını gösteren ışıklar karşılaşmalarda, geceleri araç kullanırken aydınlatmanın yeterli olduğu yerlerde, öndeki aracı takip ederken, gece bir aracı geçerken yan yana gelinceye kadar gündüz görüşü azaltan sisli yağışlı havalarda yakını gösteren farlar yakılır. Uzağı gösteren farlar ise yerleşim birimleri dışında karayollarında geceleri seyrederken, yeterince aydınlatılmamış tünellere girerken, benzeri hallerde geceleri e, uzağı gösteren farlar yakılır. Evet, burada arkadaşlar e, cevabımız, sorumuzun cevabı Denizli seçeneği doğrudur. on dördüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi otoyolda yapılabilecek davranışlardandır? A. Geri gitmek. B. Geri dönmek. C. Zorunluluk dışında park etmek. D. Hızına uygun şeritte gitmek. Evet, otoyolda yapılabilecek davranışlardandır. Tabii ki hızına uygun şeritten gitmek Denizli seçeneği doğrudur. on beşinci sorumuz sağa dönmek isteyen sürücü aşağıdaki işlemleri hangi sırayla yapmalıdır? bir. Hız azaltılır. iki. İşaret verilir. üç. Dar kaviste dönülür. dört. Sağ şeride geçilir. Sağa dönüşlerde öncelikle yapmamız gereken birinci püf noktamız Arkadaşlar işaret veriyoruz. Sonra şeride geçiyoruz. Hızımızı azalttık. Dar kavisle dönüşümüzü yapıyoruz. Evet. Burada seçeneklerde baktığımızda Ceyhan seçeneğimiz doğrudur. on altıncı soru. Son değişikliklerle birlikte denetim ve kontroller sırasında araç muayene süresini geçirdikleri tespit edilenlere aşağıdakilerden hangisi uygulanmaz? A. Para cezası verilir. B. Araçlar trafikten men edilir. C. Muayene yaptırmaları için ek otuz üç belgesi düzenlenerek ek süre verilir. D. üç aydan az olmamak üzere hapis cezası ile cezalandırılır. Evet. Arkadaşlar e, hapis cezası yok. Evet. Denizli seçeneğimiz doğrudur. on yedinci soru. Ölümle sonuçlanan trafik kazalarına asli kusurlu olarak sebebiyet veren sürücülerin sürücü belgeleri ilgili mahkeme tarafından kaç yıl süreyle geri alınır? bir, iki, üç, dört. Evet. Bir yıl süreyle geri alınıyor. Bursa seçeneğimiz doğrudur. Trafik kazalarında asli kusurlu haller var. Kırmızı ışık, taşıt giremez işareti olan yere girmek, ikiden fazla şeritli yollarda karşı yöne geçmek, aracı arkadan çarpmak, geçme yasağı olan yerlerde araç geçmek, dönüş manevralarını yanlış yapmak, kavşaklarda ilk geçiş hakkına uymamak, daralan kaplamalarda geçiş kolaylığı sağlamamak, manevraları düzgün kullanmamak, yerleşim yerleri dışındaki karayollarında zorunlu haller dışında duraklamak, park etmek, kurallara uygun olarak park etmiş araçlara çarpmak nedir? Asli kusurdur. on sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi lastiklerin orta kısmından aşınmasına yol açar? A. Motorun hararet yapması. B. Fren balatalarının ıslanması. C. Lastik hava basıncının düşük olması. D. Lastik hava basıncının fazla olması. Burada arkadaşlar lastik hava basınçlarının fazla olması Lastiklerin orta kısımdan aşınmasına sebep oluyor. Lastiklerin az şişirilmiş olması ise yanlardan aşınmasına sebeptir. Cevap Denizli. on dokuzuncu sorumuza bakalım. Aşağıdaki durumların hangisinde motorlu aracın karayolunda sürülmesi yasaktır? A. Sürücü belgesi sürülecek aracın cinsine uygun değilse. B. Aracın periyodik bakım süresi geçmişse. C. Kasko sigortası yaptırılmamışsa. D. Sürülecek araç başkasına aitse. Burada motorlu araçların karayolunda sürülmesi, sürücü belgesi sürülecek aracın cinsine uygun değilse, yani arkadaşlar B sınıfı ehliyet alıyorsunuz, otobüs kullanamazsınız. Evet. Adana seçeneğimiz doğrudur. yirminci soru, kaza yapmış bir araçta devrilme tehlikesi belirgin olarak görülüyor ve araç sallanıyorsa kazazedeler araçtan ne zaman çıkartılmalıdır? A. Araç itilerek yavaşça devrilmesi sağlandıktan sonra. B. Araç sabit bir hale getirildi, getirildikten sonra. C. Hiçbir zaman kaybetmeden ilk yardım müdahalesi yaptıktan sonra. D. Eğer iki kişi varsa biri araç tutuyorken diğer iki kişi de ilk yardım müdahalesini yaptıktan sonra. Evet arkadaşlar, burada dikkat edersek araç sahibi araç sabit bir hale getirildikten sonra e, kazazedeler araçtan çıkartılır. Evet, Bursa seçeneğimiz doğrudur. yirmi birinci soru, aşağıdaki durumların hangisinde hız sınırlarını aşan taş, taşıt sürücülerine ceza verilmez? A. Öndeki araç geçilirken. B. Kavşaklara yaklaşırken. D. Sağa ve sola dönerken. D. Bir başka araç tarafından geçilirken. Tabii ki öndeki araç geçilirken hız sınırlarını aşan taşıt sürücülerine ceza verilmez. Arkadaşlar cevabımız Adana seçeneği doğrudur. yirmi ikinci sorumuz yine bir trafik sorusu. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi bir yasaklama ve sınırlama belirtir? Düşük banket, bakın, taşıt trafiğine kapalı yol, bisikletli geçebilir ve bütün yasakların sona erdiğini bildiren işaretimiz. Burada yine Bursa seçeneğimiz taşıt trafiğine kapalı yoldan bahsetmiş.
yirmi üçüncü sorumuz trafik görevlisine ışıklı trafik işaretlerine ve diğer işaretlere uymayan sürücülere aşağıdakilerden hangisi uygulanır? A. Hafif hapis cezası. B. Para cezası ve ceza puanı. D. Aracın aracına el koyma. D. Trafikten men cezası. Tabii ki para cezası ve ceza puanı uygulanır. Bursa seçeneğimiz doğrudur. yirmi dördüncü sorumuz yine bir kesik kesik çizgi sorusu. Taşıt yolu kaplama üzerine çizilen çizgilerden hangileri kurul, kurallara uyulmak şartıyla araçlar tarafından geçilebilir? bir. Kesik yol çizgisi, iki. Devamlı yol çizgisi, üç. Yan yana iki devamlı yol çizgisi. Devamlı yol çizgisi ve yan yana iki devamlı yol çizgisinde e, arkadaşlar karşıya geçiş yapılmaz, asli kusurdur. Kesik yol çizgisinde karşıya geçebilirsin. Evet, cevabımız Adana. yirmi beşinci soru. Şekildeki karayolunda numaralandırılmış şeritlerden hangisi sadece geçme için kullanılır? Bakın sadece geçme için kullanılan bir, iki, üç, dikkat edersek sadece ikidir. Neden? ikinin sağı ve solu trafiğe kapalı. Kapalıdır. Devamlı çizgiden dolayı Bursa seçeneğimiz doğrudur. yirmi altıncı soru. Aksine bir işaret yoksa otomobiller için yerleşim yeri dışındaki bölünmüş yollarda azami sınır saatte kaç kilometredir? Tabii biz burada otomobilleri öncelikle otomobiller yerleşim yerleri içerisinde elli, yerleşim yerleri dışında çift yönlü karayollarında doksan, bölünmüş yolda yüz on, otobanda yüz yirmidir. Bize sorulan bölünmüş karayolu otomobiller tabii ki yüz ondur cevabımız. Yine e, arkadaşlar araçların cinsleriyle ilgili yerleşim yerleri içinde dışında gitmesi gereken, bakın e, otobüs otobanda yüzle gitmesi gerekiyor. Evet, diğerlerine de bakalım. yirmi yedinci sorumuz. Şekildeki gibi daralan bir yolda gelen iki araç için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bir dar yoldan önce bir numaralı araç geçmelidir.
B. bir numaralı araç iki numaralı araca yol vermelidir. C. bir numaralı araç sürücüsü iki numaralı araç sürücüsünü ikaz edip durdurmalıdır. D. iki numaralı araç geri gitmelidir. bir numaralı aracın gidişi yönünde karşıdan gelene yol ver işareti bulunmaktadır. O yüzden iki numaralı araç öncelikli geçmelidir. Bakın arkadaşlar, sığınma cebine girecek, bekleyecek bir numara ve daha sonra iki numara geçtikten sonra geçecek. Evet. Bursa seçeneğimiz doğrudur. yirmi sekizinci sorumuz, araç hareket halindeyken kontak kapatılmamalı veya kontak anahtarı kontaktan çıkartılmamalıdır. Buna rağmen kontak anahtarı kontaktan çıkartıldığında aşağıdakilerden hangisi olur? A. Sürüş kolaylaşır. B. Akü tam şarj olur. C. Direksiyon kilitlenir. D. Direksiyon daha rahat döner. Direksiyon kilitlenir arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan seçeneği doğrudur. yirmi dokuzuncu soru, karayollarında araç kullanan bir sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yasaktır? A. Aksine bir işaret yoksa daralan yol kesimlerinde yüklü araçlara geçiş kolaylığı sağlamalıdır. B. Kavşaklarda, demiryolu geçitlerinde ve buralara yaklaşırken öndeki aracı geçmeleri yasaktır. Kavşağa gelindiğinde varsa kurallara uygun olarak karşıya geçen yayalara geçiş hakkını vermesi. D. Geçiş üstünlüğü bulunan bir aracın duyulur veya görülür işaretini aldığında bu araçların kolayca ilerlemelerini sağlamlaştırmak için taşıt yolu üzerinde yer açmaktır. Evet, tabii ki kavşaklarda ve demiryolu geçitlerinde buralara yaklaşırken öndeki aracı geçmek nedir? Yasaktır. Bursa seçeneğimiz doğrudur. otuzuncu sorumuz son soru arkadaşlar. Bu uygulamada takograf cihazının kullanılmasındaki başlıca amaç nedir? Takograf cihazının kullanılmasındaki amaç sürücünün kat ettiği kilometreyi ve tükettiği akaryakıtı tespit etmek. B. Sürücünün çalışma ve dinlenme süreleriyle yaptığı hızı tespit etmek. C. Sürücünün çalıştığı günleri ve hak ettiği ücreti tespit etmek. D. Sürücünün aşağı taşıdığı yük miktarını ve aldığı parayı tespit etmektir. Tabi burada sürücünün çalışma ve dinlenme süreleriyle yaptığı hızı tespit etmektir. Bursa seçeneğimiz doğrudur. Sürücünün çalışma ve dinlenme süreleriyle yaptığı hızı tespit etmektir. Trafik polisi bu cihaza bakarak şoförlerin kurallara uyup uymadığını da anlayabilmektedir takograf cihazıyla.
Evet arkadaşlar. Bu videomuz burada bitti. YouTube kanalımıza abone olarak yüzde yüz trafik ehliyet iki bin yirmi sorularını çözüp yüksek puan alabilirsiniz. Sınavlara giren arkadaşlara başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.